Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine bigger bass Bonanza oynayacağız arkadaşlar. on bin T L'miz var. Şöyle yirmi dörtlük bonusa yükselip hemen bir otuz yollayarak farma başlayalım. Sizlere keyifli seyirler, kendimize de bol bol şans dileyelim. Bigger Bass'ta ilk oyunumuz süper geçmişti arkadaşlar. Aynı güzelliği bu oyunda da yapabilirsek çok güzel işler olur. Haftanın ilk gününe efsane bir başlangıç yapmış oluruz. Bakalım neler yapabileceğiz. Farmımıza hızlıca başladık. Soran arkadaşlar için oynadığım bütün güvenilir siteleri yorumlara bırakıyorum. Dilerseniz girip inceleyebilirsiniz. Yatırımlarında, çekimlerinde herhangi bir sıkıntı, problem yaşamazsınız. Ben aktif olarak kullanıyorum. Hepsi lisanslı büyük siteler. Sizler de gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma destek olmayı, videolarıma beğeni, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalım henüz çok yeni, büyümesi ve gelişmesi sizlerin desteği sayesinde mümkün. Desteğinizi esirgemeyin lütfen. Etkinliklerimden haberdar olmak isterseniz de takip edip bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. altmış tur çevirdik. Şöyle bir de yirmi yollayıp seksene tamamlayalım bakalım. Oradan sonra hala oyuna girememiş olursak biraz bahsimizi yükseltiriz. Bayağı bir de boş gittik arkadaşlar. Hiçbir ara ödeme bile alamadık. Şöyle otuz altılık bonusa yükseldim. Yavaş yavaş yüksele yüksele tırmanalım yukarıya. Arkadaşlar yüz tur çevirdik. Şöyle bir risk almaya değer. yüz yirmilik bonusa yükseldim hızlıca. Bir oyun yakalarsak buradan çok güzel olur. Kasamızda altı binlere kadar geriledi. Ulan çok boş gittim be Bigger. Haydi balıkçı Hasan. Gönder üç tane scatter bize artık. Riski arttırdım arkadaşlar. yüz kırk dörtlük bonusa geldim. Acaba ne zaman vereceksin üçüncü balığı? Ver bir on daha. Güzel. Arkadaşlar kasayı çok erittik. iki bin dört yüze kadar düşürdük ama yüz kırk dörtlük bonustan yakaladık. Şimdi dayıdan tek istediğimiz bol bol resim yapması, çarpı ikiye taşıması bizi. Güzel ödeme de bekliyoruz. Sayfa efsane güzel. beş bin üç yüz nice oğlum. Süpersin. İlk resimle güzel yaptım. Mega win geldi. sekiz spinde üç resim lazım şimdi. Bir resim atıp bırakma bizi. Bak güzel balıklar geliyor. Kaçırmayalım şunları. Güzel. İkinci resim de geldi arkadaşlar. Şimdi iki resim lazım bize. Kasayı da bayağı geri toparladık. İki resim alıp çarpı ikiye gidersek oyun rengi çok değişir arkadaşlar.
Hadi be dayım. Herhalde iki resimde bırakacak bizi. altı bin üç yüzlük bir ödeme yaptı arkadaşlar. altı bin dört yüz seksen. Şöyle biraz aşağıya inelim arkadaşlar. altmışlık bonusa kadar düştüm. Şimdi oradan üzerine gitmek istemiyorum arkadaşlar. Yine bu kadar uzun sürerse oyun alması kasamız dayanmaz. Şöyle biraz aşağıdan çevirelim. Yakalarsak kasayı biraz daha toparlarız. Öyle yukarıdan farma devam ederiz. Hızlı bir tekrar yapıp oyunu alsaydı bizi lan oğlum. Bir üstte iki tane de balık daha vardı. Dört balık güzel iş yapardı. Şöyle seksen dörde yükselip bir otuzu yapıştıralım. Hadi dayı, az önceki, az önceki kadar uğraştırma bizi. Al bir oyuna tekrar şuradan. Bu defa işi terse sürecek gibi duruyor arkadaşlar. Haydi lan yolla artık şu üçüncü scatter'ı derken dördüncüyü de indirseydim bir üste bırakmandan iyiydi. Neyse arkadaşlar, yine girdik oyuna. sekiz bin dört yüzden oyundayız. üç bin iki yüz kaldı kasamız. Çarpı iki şart artık. Bu kasayı toparlamamız için resimle beraber dinamit geldi, güzel. Sayfaları böyle boş bırakmayalım. dört tane balık açacak bize. üç tanesi sekiz yüz kırk oldu. iki bin dokuz yüz kırk lirayı yazdık ilk spinden. Haydi daha fazla resim lazım bize. üç resim daha lazım. Abi lan altın balık üç yüz otuz altı bin. Hadi yok mu bir dinamit daha? Neyse sıkıntı yok. iki resim daha yapsın bize. beş spin iki resim lazım. Boş sayfaya gelse de olur. Fark etmez arkadaşlar. Bak çok güzel bir sayfa daha kaçırdık. Herhalde iki resimde bırakacak yine bizi arkadaşlar. Derken üçüncü resim de geldi. Tek resme kaldık çarpı iki için. dört bin yedi yüz de ödeme aldık. iki spinde bir resim lazım. Herhalde vermez. Keşke verseydi. Çarpı ikiye gidip kasayı daha yukarıya taşırdık. Daha da bir rahatlatırdık arkadaşlar ama kasamız yine yedi bin.
doksan altıdan devam, hızlı bir oyun yakalamamız lazım. Ya da güzel bir ara ödeme. Nice. iki bin iki yüz devam. Şimdi bunun üzerine bir de oyuna girebilirsek arkadaşlar. Kasamızı bayağı toparladık. Bir ara ödeme daha geldi. Bir iki bin iki yüz de buradan geldi. Kasamız on bin. Haydi çok güzeliz. Şimdi seriden bir oyun lazım arkadaşlar bize. Arkadaşlar bu bahisten doksan altılık bahisten alacağımızı aldığımızı düşünüyorum. yüz sekize yükseldim hemen. Şuradan da bir üç balık yollarsam bize çok harika olur. Üste bıraktı iki taneyi. yedi yüz elli altı. üç balık lazım. Haydi oyalama dayı bizi. Gönder gelsin yüz yirmiden o zaman. Güzel güzel ara ödemeler yapıyor arkadaşlar. Çok güzel. Yani on bitince yüz kırk dörde yükselecektim tekrar. yüz yirmilik bonustan tekrar oyundayız arkadaşlar. Bakalım güzel resim yakalayabilecek miyiz? Güzel bir ödeme koparabilecek miyiz dayıdan? Umarım boş geçmezsin böyle diğer spinlerimizi de. yedi spin kaldı. Çok kötü başladık. beş spini bomboş geçtik arkadaşlar. En azından şu üç spinde biraz ödersin diye umut ediyoruz ama sadece iki yüz kırklık balık yakaladın. Hiç yakışmadı dayı. bin iki yüz de buradan geldi. Bir sürpriz yapıp iki resim yakalar mıyız acaba arkadaşlar? İki spinimiz var. Abi yine mi üçte bırakacaksın? Yine mi üçte bırakacaksın? Çok merak ediyorum. Karışmayacağım arkadaşlar. Saysın biraz. Haydi bakalım son spinin resimli olsun lan. Çok güzel de balık vardı. Çok az ödedi arkadaşlar. Riski arttırdım arkadaşlar. bin yüz altmış sekizlik bonustan farm atıyorum. Ver bir on daha. Kasamız çok hızlı erir. Farkındayım ama ödülü güzel olur arkadaşlar. Risk almazsak ödül olmaz. yüz altmış sekizlik bonustan hızlıca oyuna girdik. altı bin sekiz yüz kasamız var. Umarım bu defa güzel resimler, güzel balıklar çekeriz.
Şuradan zaten bir çarpı ikiye taşıyabilirsek arkadaşlar kasamız alır başını gider. Tabi resim yakalamamız lazım. Daha resim yakalayamadık. İki resim birden geldi. Balık yok ama olsun. bin altı yüz seksen. Orada tekne ile beraber bin sekiz yüz kırk sekiz ödedi. dört spin iki resim lazım. Abi bu defa ödemen lazım. Bu defa şu iki resmi de yapman lazım bize. Birincisi geldi. Balık olmasa da olur son resimde. Hadi iki spinin birine bir resim koy. Bugün bir türlü çarpı ikiye geçemedik arkadaşlar. Hep üç resimde kaldık. Kasa yine on binin üzerinde. yüz altmış sekiz nedir abi? Lan oğlum bu dört balığı yakalayacağız arkadaşlar. O dört balık yakalanacak. Bir de yirmi gönder bakalım. Hatta on da durdurup bir bahis daha yukarı atalım kendimize arkadaşlar. Şöyle yüz doksan ikilik bonustan yirmiyi yolladım. Artık alman lazım diyecekken lafımız ağzımıza tıkadı. Yine oyuna girdik arkadaşlar. Artık bol bol resim yap da bizi bir çarpı ikiye taşı dayı. Çok güzel oyunlar yakaladık arkadaşlar. Çok seriden oyunlara girdik. Kasamız en az iki bin küsürleri gördü ama toparladık oradan da. Yüksekten oyunlar yakaladık. Bir türlü güzel bir ödeme alamadık ama hep boş geçti spinleri şu an olduğu gibi. beş spini yine bomboş geçtik. Büyük büyük balıklar da kaçtı hep. Buradan sonrası sürpriz arkadaşlar. Her spinde bir resim yapması lazım çarpı iki için. Lan büyük balık aç be abi. yüz doksan ikilik bonustayız. Yaptığın işe bak. En büyük açtığı balık dokuz yüz altmış oldu. Bu defa tek resim yaptı. Lan aşağıdan daha çok ödüyordun. Şaka gibisin gerçekten. Arkadaşlar ufak bahislerden daha çok ödeme aldık. Seriden bir oyuna daha girdik ama. Ödeyecek ödeyecek arkadaşlar da ne zaman ne yapacağını kendi de bilmiyor. Haydi şimdi burada ödemen lazım. İlk spinden geldi. Balık yok ama. üç yüz seksen dörtlük bir balık var sadece. sekiz spinde üç resim yakalamamız lazım.
Uf, dokuz bin altı yüzlük. Şunu alsaydık yetecek. Kasamızı toparlardık en azından bayağı bir. Fena değil. üç bin sekiz yüz kırk da buradan geldi. İki resim daha artık. Lütfen dayı şunu ver bize. üç spinde iki resim lazım arkadaşlar. Yine ikide ya da üçte bırakacak bizi muhtemelen. ikide bıraktı. Hayır. Kasanın az bir üzerine atabilsek kendimizi harbiden kaçacağım arkadaşlar da bin lira üzerindeyiz sadece. Şöyle bir risk almayalım mı arkadaşlar? iki yüz on altıya yükseldim. Ya da arkadaşlar ufak bahisimizden bize daha çok ödeme yapıyordu. yüz sekize düşüp bir otuz yolladım. Bakalım ne yapacak? Şimdi de oyunu almaz bak. Terslik yapacak ya arkadaşlar. otuzu bomboş geçti ya, şaka gibi. Hadi lan. Yapma ama. Hmm, bu güzelim oyunu gerçekten böyle sonuçlandırman üzücü oldu. Pardon. Şöyle doksan altıya düşeceğim arkadaşlar. Hadi şuradan tekrar toplayalım kasamızı. Maalesef bu defa kasayı sıfırlamaya gidiyor arkadaşlar. Kasayı sıfırladık. Gerçekten çok üzücü bir oyun oldu arkadaşlar. Çok güzel oyunlar yakaladık. Ama ne diyelim, sağlık olsun, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Benim oyunum buraya kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere.